Açsanız oğlum kameralarınızı.
Abi senden açman
Bence birisi bir atmalı.
Aç.
Birine adım atması lazım.
Aleykümselam.
Benim açık.
Bravo Nuri.
Bunu mu bekle? Şinasi sen niye açmadın?
Selamünaleyküm.
Sabahtan beri.
Bu ne ya Karaman?
Ya Karaman bu ne?
Nasıl yani?
Oğlum ne yaptın kendine lan? Nasıl bir şey bu?
Abi negatifim işte.
Oğlum göz bebeklerine bak. İki tane göz bebeğim var lan sağda.
Ama saçları ne kadar uzamış.
Ya yemin ediyorum ak gezenlere ben dönmüşsün amına koyayım. Vallahi Game of Thrones'taki ak gezenlere dönmüş ya.
Abi
Kış geliyor abi. Nesrin ne yapıyorsun?
İyiyim ya Çağrı, ben baştan söyleyeyim de sonra kimse söylemesin. Benim dibim geldi ya. Ben çok gerildim, <laughs> tamam mı? Yarın da tam kuaföre gideceğim şansa.
Allah Allah.
O kadar
Hiç fark etmemiştim.
Kapatmak için bunu taktım da çok işe yaramadı gibi duruyor.
Onu dikeylemesine taksana, tam dibine gelecek şekilde taksana, yanlamasına değil de.
Yapamadım.
Ya Nesrin niye bunlara takılıyorsun ki?
Bilmiyorum. Sen o yüzden beni çok büyütme öyle.
Ben de saçımı boyatsam mı ya?
Tamam, böyle kalsın şimdilik.
Abi ben de saçımı boyatayım mı?
Sana yakışır, sarı platin yakışır.
Karaman bu nasıl bir model lan Karaman?
Abi çok tatlıyım ya.
Vallahi çok tatlısın ya.
Oğlum bize Pokemon gibi çocuksun ha, yemin ediyorum.
Öyleyim. Teşekkür ederim.
Allah Allah.
Kalitem nasıl peki?
Sana bir şey söyleyeyim mi? Ben Cem Yılmaz'a sesleniyorum. Arog marok çekerse bu çocuğu oynatmazsan Cem Yılmaz harbiden yanlış yaparsan ayıp edersin. Bak Arog 2 falan çekersen bu adamı kesinlikle oynatman lazım. Yanlış oynar mısın Karaman?
Oynarım.
Bayılır.
Tamam güzel.
Herkes uyansın. Bir numara hariç.
Karaman mı?
Karaman.
Karaman.
O bir. O bir. Karaman grafik.
Karaman.
Yapmayın.
Karaman.
Allah.
Ak gezen oldu. Bunu yakın yakın bunu yakın. Bu ak gezen oldu yakın. Bunu böyle öldürmeyin. Bu böyle yanmaz, canlanır bu. Geceleri canlanıyor. Bunu yakmamız lazım.